Merhabalar, ben Doçent Doktor Gökhan Osmanoğlu. Koru Hastanesi Genel Cerrahi ekibinin bir üyesiyim. Halk arasında fıtık olarak bilinen hastalık, karın içi organ ve yapıların doğal olarak zayıf olduğu bazı kısımlardan dışarıya doğru yer değiştirmesi ve şişmesi anlamına geliyor. Bazen de bu fıtık oluşması bizim daha evvelki ameliyatlarda oluşturduğumuz kesilerden olabiliyor. Bunlar da doğal olmayan bir noktadan, bizim oluşturduğumuz noktalardan, bunları da biz ameliyat sonrası ya da kesi fıtığı adını veriyoruz. Oldukça yaygın bir rahatsızlık. Birçok kişi hayatında fıtıkla karşılaşıyor ve fıtığın tedavisi de kesin olarak cerrahi tedavi. Cerrahi tedavide çok uzun yıllardan beri yapılmakta olan klasik cerrahi tedaviler ki bunlar da gerginlikli ve gerginliksiz olarak ikiye ayrılıyor. Laparoskopik ve robotik cerrahiler var. Özellikle klasik cerrahi yöntemler yıllarca uygulandıktan sonra özellikle gerginliksiz olanları daha popüler hale gelmiştir. 1980'lerin başından itibaren de minimal invaziv dediğimiz daha az kesi ve daha az kan kaybıyla yapılan ameliyatlar daha yaygın bir şekilde kullanılmaya başlamıştır. Biz şu anda en seçkin tedavi yöntemi olan robotik cerrahi, robotik fıtık cerrahisini burada uyguluyoruz. Bunun ne gibi avantajları var? Bunun hastamız açısından çok ciddi avantajları var. Ameliyat sırasında teknik olarak bizim tarafımızdan da çok önemli avantajları var. Bir kere hastamızın ameliyat sırasında çok daha az kan kaybetmesi, çok daha kesinlikle yapılan cerrahinin çevre dokulara hiç zarar vermemesi çok önemli bir avantaj. Ve bunun dışında en önemli avantaj kesi sayısı ve miktarı az olduğu için hastamız ameliyat sonrası az ağrı hissetmekle kalmıyor. Aynı zamanda da işine çok hızlı bir şekilde geri dönebiliyor. Bu sosyal açıdan da çok önemli bir avantaj olduğunu bunu söyleyebilirim. Bizim açımızdan ne avantajları var? Bizim açımızdan avantajı 10 kat büyük HD bir görüntüyle sanki biz de bu ameliyatı yaparken ameliyat bölgesinin içindeymişiz gibi kendimizi hissederek ameliyatı yapıyoruz. Bu çok önemli bir avantaj. Bir de bizim laparoskopik sistemlerde imkanımız olmayan el hareketlerimizin, bilek hareketlerimizin ve parmak hareketlerimizin tam olarak cihaza aksetmemesi gibi bir problemimiz var laparoskopik cihazlarda. Robotta böyle bir problemimiz hiç olmuyor. Dönüş sistemlerini, el hareketimizi, parmak hareketlerimizi tam olarak cihaza yönlendirebiliyoruz. Robot bizim yaptığımız hareketlerin aynısını daha büyük açılarla yapabiliyor ve bu büyük bir avantaj sağlıyor ameliyat sırasında bize. Bizim için teknik açıdan çevre dokulara zarar vermeden en iyi sonucu almamızı sağlıyor. Onun için artık Minimal invaziv yöntemler ki bunların başında robotik sistemler fıtık cerrahisi de ilk sırada yer alıyor. Fıtık cerrahisi de en sık yaptığımız fıtık ameliyatları kasık fıtıkları. Bunların bir kısmı dediğim gibi doğal güçsüz olan noktalardan çıktığı için çok sık oluyor. Göbek bölgesi de bunun gibi bir bölge. Onun dışında bizim kesilerden sonra yaptığımız, ortaya çıkan, yaptığımız kesilerden sonra ortaya çıkan bir takım fıtıklar var. Bunlar da sık olarak karşılaştığımız fıtıklar. Ve özellikle bazı batın içerisindeki farklı kapalı fıtık olayları var. Onlarla ilgili de robotik cerrahi bizim birinci sırada başvurduğumuz yöntem ve bu yöntemi kullanabildiğimiz için çok mutluyuz.